Şu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif ordularım yükleniyor dördü beşi Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya Kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya ne hayasızca taşüt ki ufuklar kapalı. Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı? Dedirir yırtıcı, his yoksulu, sırtlan kümesi, varsa gelmiş açılıp mahbesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer, kaynıyor kum gibi mahşer mi? Hakikat mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşında. Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, insanlar, deriler, rengarenk. Sade bir hadise var ortada. Vahşetler denk. Kimi hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani tauna da zuldür bu rezil istila. Ah o yirminci asır yok. O mahluk asi. Ne kadar gözdesi mevcud ise hakkıyla sefil. Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına. Döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılmasa hala bize afetti o yüz. Medeniyet denilen kahpe, hakikat yüzsüz. Sonra Melun'daki tahribe müvekkel esma. Öyle müthiş ki, eder her biri bir mülkü haram. Öteden saikalar parçalıyor ahmak. Veriden zelzeleler kaldırıyor ahmak. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferi. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım. Atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer. O ne müthiş tipidir, savrulur enkazı beşer. Kafa, göz, gövde, bacak. Kol, çene, parmak, el, ayak. Boşanın sırtlara, vadilere sarar sark. Saçıyor zırha bürünmüşte o namerdeler. Yıldırım yaylımı tufanlar, alevden seller. Veriyor yangını durmuş da açık sinelere. Sürü halinde gezerken sayısız tayyab. top tüfekten daha sık gülle yağan mermiler. Kahraman o büyük ki bu tehdide güler. Ne çelik tabyalar ister ne siner aslından. Alınır kalamı göğsündeki kat kat iman. Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına rağmıyor. Çünkü tesis ilahi o metin istihkam. Sarılır indirilir mevkii mustahkemler. ...beşerin azmini tevkif edemez sunu beşer. Bu göğüsler sehudanın ebedi serhaddi. O benim sunu bediyim, onu çiğnetme dedi. Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şu Heda gövdesi bir baksana dağlar. Orkuyu olmasa dünyada eğilmez başlar, vurulup ter temiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna yarap, ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdad dinerek öpse o pağkal der. değer? Ne büyüksün ki? Tanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kassın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Her cümer cettiğin edvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istiyap. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına. Ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da rida ile Kanayan lahdine çeksem bütün ile Mor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan. Yedi kandilli süreyayı uzatsam oradan. Sen... Bu avizenin altında bürünmüş kanına uzanırken gece mehtabı getirsem yanına. Türbedar'ın gibi ta fecre kadar bekletsem, gündüzün fecreyle avizeni lebriz etsem, tüllenen mağribi akşamları sarsam yarana, yine bir şey yapabildim diyemem hatırana. Sen son ehli salibin kırarak savletini şarkın en sevgili sultanı Salahaddin'i, aslan gibi iclerine ettin hayra sanki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran, o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sanki ruhunla beraber gezer ecrama adın. asara gömülsen taşıyacaksın. Heyha, sana gelmez bu ufuklar, Seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit. İsteme benden makber sana ağ kuşunu açmış duruyor peygamber